Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar, şimdi güzel abi Orianna aldım. Tamam, gel lan buraya Malphite. Orianna aldım arkadaşlar. Mid'in en güçlü şu an şampiyonu Orianna ama en zoru. Oynaması çok zor.
Yıkım.
Sebebi de şu. Ee, ne taş atıyor lan?
Bu çok eğlenceli bir oyun.
Milyonlar vuruyor ki. Sebebi şu arkadaşlar, kontrol match. Hani laning'i zor ama becerebilirseniz inanılmaz güçlü. Hani her türlü şey yeniyor matchup'ı. Şu oynayamadık ya. Neyse, adam manası bitiyor. Biz şimdi Q W yaparız en kötü. Minyon da alamıyoruz galiba, aynen.
Yıkım. Gidiyoruz.
Ignite var mı? Var. Okey, okey.
Yıkım.
Okey, güzel. Lane'i kazandık arkadaşlar.
Yıkım.
Oo. Tamam. Bak baba iki at kanka sen. Abi Malphite mid yapıyoruz. Ben Fizz gelecek zannettim ya. Moralim çok bozuk. Jungle gelmez inşallah buraya. Ha, geliyor. Yani bu şaka mı abi? Adam geldi kafamıza şey attı.
Yıkım.
Warwick geliyor ki arkadan, öldük. Ya buradaymış.
Yıkım.
<laughs> İki levelde geliyorlar, kafama flash atıyorlar. Allah'ım sabır yarabbim. Neyse. <laughs> Sabır yarabbim, hiçbir şey demiyorum ya.
Geçiyor.
Tere sabır niye böyle ya? E aslan parçası. Ne oldu? Kilo aldın şimdi, ne yapacaksın?
Darbe.
Ne yapacaksın yani? He. E, farm öyle kal bebeğim. Ne oldu şimdi yani?
Topum sabırsızlanıyor.
Ha? Ne oldu? Hadi bakalım. E, e farm da alamıyorsun. Garip oynar ya. üç farm var çocuğun.
Yıkım.
Neyse.
Yumuşak şeyler geliyor.
<laughs> Maymun ya. Hareketlere bak ya. <laughs> Bir daha içeride değil mi Morbi sen?
Koruma.
Bir daha içer, bir daha içer. iki level'a gank attı adam. iki level. Pis koşuyor toptan bir de. Aa! Oğlum bu ne? Oynamayalım biz ya T R'de. Herifler ne istiyor bizden abi ya?
Geliyor.
Kes onu. Bana kaçsana Fizz. Şaka mısın? Üst katı alacağım. Okey. Ne yapıyorsun lan?
Bu çok eğlenceli bir oyun.
<laughs> Oraya koy. Malphite geliyor. Bak bak bak. Vardı attım ya. Aa, aynen aynen. Şu an oradayım. <laughs> Şu an oradayım kanka. Oğlum çok iyi ya sabır. Mükemmel. Şu an beni arıyorlardır orada şimdi.
Hareket Geçiyorum.
Of of. Warwick süpersin ya kankam benim. Ne Lee Sin şimdi kötü oynayacak ama. Şimdi Warwick bize gank attı iki level'da. Lee Sin ölmüştü bize. Ama Mundo yardım etmedi galiba çocuğa. Aa kesiyor bak burada. Evet, Scuttle alamadı. Ben Scuttle'ı aldım. Bot farmını alacağım.
Yıkım.
Eee tamam da. Ee, ne bebeğim.
Keskin aletlerim var.
Lan ölmedim. <laughs> Aa, çok iyi ya. Güzel, Lee Sin bıraktı. Adamsın lan Lee Sin. Güzel, tamam, Lee Sin iyi oynadı abi burayı.
Koruma.
Garip oğlum cidden server ya. Adam oynayışa bak. İki level'da koşuyor kafamızda gank atmaya ya. Tövbe tövbe. Lee Sin yerinde olsam Blue'da falan keserdim onu. Ya da base attıysa Blue'sunu alırdım dümdüz. De okey ama ya sorun değil. Adamlar sapık çıktı hızlı ama. üçte beklerdim de iki beklemedim. Çok erken geldi çocuk.
Darbe. Neden koşuşturuyorlar?
Yine Warwick geliyor kanka.
Yıkım. Darbe.
Yine geliyor biraz.
Yıkım.
Hareketlere bak, hareketlere. Nerede o?
Zaman tik tik tak geçiyor.
Hah, haydi anladım hocam.
Koruma.
O herife bak lan, kesiyor lan bizi. Kesti herif bizi ignite'layıp. Çok tilt oldum bak. Warwick bir canla kaçtı. Bot alacağım abi. Bot alacağım ve mana alacağım. Yine manamız bitti, anasını satayım ya. Şunu kes ya.
Yumuşak şeyler geliyor.
Şunu kes, şunu kes ya. Bomboş öldük herif. Orayı keserdim ya. Mana olsa ay çık çık öleceksin abi. Çık çık. Belli öleceği de salak olduğu için uyumadı. Neyse okey, hallederiz ya. Hallederiz hallederiz. Sorun değil. Sorun değil abi. Keseriz onu. Yeter ki Warwick salsın bizi. Çünkü bir sapığım var ya benim.
Yıkım.
Orman demiyor. Dümdüz koşuyor sürekli.
Koruma. Yürüyorum.
Ne oldu abi? Aa, Mundo'yu kesmiş biz. Okey okey okey. Warwick nerede acaba ya? Rakip jungle'lar bizi seviyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bize aşıklar. Ben Luden almayacağım maç galiba ya. Da alsam mı? Bilemedim.
Bırakmaları ne garip.
Farklı bir yapabilir mi ya?
Darbe.
Fate de aldık galiba.
Yıkım.
Geliyor mu Warwick yine? Var da açacağım buraya. Adam sapık W basıp koşuyor üstüme arkadaşlar.
Harekete geçiyorum.
İyi hasar ya.
Yıkım. Koruma. Yıkım.
Aa, sıkaldık.
Yıkım.
Koruma.
Ezik.
Yıkım.
Yat oğlum aşağı. Güzel. Vuran plate alalım. Yine Warwick geliyor mu? Beşinci gank atıyor mu Warwick? Counter gank gelse Lee Sin burada double kill. Ama bırakmadı. Dümdüz buraya döndü herif. Burada gelse double kill. Her yere double kill atıyoruz ama counter gank gelemiyor vatandaş. Güzel alacağım mı ya? Güzel alacağım abi. Botu bitirelim önce.
Eğlenceli bir oyun.
Koşmam lazım. Warwick çünkü sapık. Kesin ve kesin bizi salmayacak. Adam aşık abi bize. T P harcamayacağım. Malphite'ın ultisi geldi. Büyük ihtimal öleceğim. Warwick liraya atacak. Bayılacağız. Ama on beş farm. Adam farm alamıyor. İtem de alamıyor. Alıyor lan. Nasıl alıyor item? Garip.
Bu çok heyecan verici.
iki bin gold kasmış. Geliyorum Malphite'e.
Darbe. Zaman titi tak.
Aha. Lee Sin kes oğlum. Kes. Kes abi. Adam boş ult attı. Güzel.
Darbe.
Salıyor da salmasına gerek yok ya.
Darbe.
Okey. Şöyle bir atalım. Warwick gelmesin yeter ki.
Çığlığa geliyor.
Oyunun ultisi var değil mi? Geldi Warwick.
Yıkım. Yıkım.
Ee, ee, aslan parçası. Hareketler hareketler. Hareketler hareketler.
Topum sabırsızlanıyor.
Oğlum nasıl hızlı koşuyor? Birisinin canı az değil mi bir yerde? Yok, bundan az diye hızlı koşuyor. Anladım hocam.
Darbe. Yıkım.
Warwick beni deli çık ya.
Yıkım.
Ignite var.
Koşuşturuyorlar.
Geliyor mu abin yine ha? Şş. Geliyor mu abin ha? Şş.
Yıkım. Fırlat.
Aa, acele ettik.
Kuruyorum.
Gelecek ki dönüp.
Darbe.
Lee Sin niye gelmiyor ya? Niye gelmiyor abi? Allah Allah, garip durum. Gelmiyor.
Harekete geçiyorum.
Niye gelmiyor? Adam bir can lan.
Yıkım. Yıkım.
Fizz gelmiş. Geliyorum. Geliyorum. Yaklaş.
Koruma. Bu çok eğlenceli bir oyun.
Fizz de mi de gelmiş. Herkes midde oynuyor oyunu. Ben anlamadım bu işi.
Yıkım.
Aynen aynen. Besleme zaman. Vur şuna vur. Allah. Lee Sin'e ne oluyor? Oğlum biz... Ne oluyor? Bir salın la. Bir salın beni ya. Bu neymiş abi? yüz kişi midde.
Yıkım.
Afet ultisi var ya.
Bu çok heyecan verici.
Okey okey öldü. Flash attı. Tam salak bunlar ya. Kafayı yersin. Bu da bir can mı çıktı? Okey al kuleyi. Manyak lan bunlar. Kes lan Lee Sin onu. Manyak oğlum adamlar. Sapık lan. Hmm. Hadi oğlum bunu da al kuleyi. Güzel güzel. Biz... Hadi oğlum Lee Sin kessin. Attın Q'yu. Hay Warwick'e geliyorum. Geldim geldim geldim.
Gidiyoruz.
Gir. Gir. Allah belanı ver.
Darbe.
Oğlum Lee Sin gel lan. Lan Lee Sin.
Zaman tik tik tak geçiyor. Koruma.
Ne?
Yıkım.
Bu abi. Ya oğlum bir mis tutursan şaşacağım ya.
Yıkım.
Allah Allah Lee Sin. Yordun beni be. Büyük bir X P'sini aldım.
Yıkım. Evet, ben bir silahım. Yıkım.
Abi öldün sen.
Yıkım.
Aa, adam can geldi adama, çok güzel. Adama can geldi.
Topum sabırsızlanıyor.
<laughs> Ne abi herkes bitti. Abi salın beni.
Yıkım. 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 Yumuşak şeyler geliyor.
Hadi abi.
Yıkım.
Go abi. Go abi kovala bakalım. Herkes bizde ya. Ben anlamadım abi bu işi.
Yıkım.
Bizde Zafer'den can geldi az önce. Kes onu kes.
Neden koşuşturuyor?
Güzel Fizmal da ölmüş.
Yıkım.
Oğlum ne oluyor anlamadım. Herkes bana koşuyor. Bütün map bende. Gitmiyorlar bana.
Darbe.
Yoralım biraz. Bezleyelim hatta ya. Manyak lan bunlar. Kes lan onu da. Kes onu da. Kes oğlum onu. Bunu vur oğlum ağzına. Thank you. Okey olur olur olur. It's okay, it's okay abi. Ne alamacı? Okey. Easy easy ya. Adamlar biraz bilmiyorum sapığın da sapı oynuyor abi. Nasıl bir oynayış öyle? dört mid yaptı adamlar ya. Aynen bana yardım ettiler.
Harekete
Bana yardım etmişler. Güzel güzel hikaye. Cool story bro.
Yıkım. Yıkım.
Cool story bro. Cool story.
Yıkım. Yıkım.
Tek vücut gibi.
Bunun pasifi neymiş ya böyle?
Darbe. Fırla.
Abi e, Q atmadı. Allah belanı verme. Q atmadı.
Darbe.
Öldürdüm. Arkadaş ya.
Yıkım. Koruma. Bu çok eğlenceli.
Öldük galiba. Görmedim de adam flash ulti attı ve Warwick gelecek.
Yıkım.
<laughs> Oynayışa bak abi. Herkes flash atıyor yine bize. Neyse. Gelişe bak herifin. Aynen. Çok yardım ediyorlar. Warwick beşinci gankini attı sonunda. T P atacağız buraya. Kuleyi alacağız. Topta ikinci kule gidiyor. V V kanka takımın yatalak oldu. Mide gelmeye devam et. Gir buna gir. Kes kes adamsın. Vur kafasına. Süpersin. Helal lan. B P'li. Süpersin lan oğlum. Aynen aynen. Aynen ezik seni. Niki Katarina ya. Yine geldi yazıyor.
Darbe.
Aynen.
Topum çok öfkeli. Yıkım. Koruma.
Yazık lan, adam kendini inandırıyor bir de. Kıyamam oğlum sana lan. Bence Lee Sin gelmese kanka kazanmıştın yine.
Darbe. Zaman geçiyor.
Ölme geliyorum, ölme geliyorum.
Darbe. Yıkım. Koruma. Yıkım.
Hadi evine oğlum. Hadi evine aslan parçası. Hadi evine oğlum. Çok güzel geldik.
Topum
Ne oldu lan, benim keseceğim Malphite'e ya. Malphite yer mi oğlum gelmeye ya? İki level gank atıyor ya kardeşim benim. Aynen. Bir de gelin kardeş, bir de gelin. beş tane gank atın. Bakın bir indi. Bu neymiş ya öyle?
yıkım. Neden duruyorlar?
Güzel, iyi oynadık burayı, base'leyelim. Lan Warwick iki level mid'e geldin. Kaybediyorsun. Ha, kurt seni. <laughs> Botu alacağım. Manyak oğlum ya. Adamlar harbi manyak.
Yumuşak şeyler geliyor.
Hmm. Orianna'mız iyi ya. Kontrol mage güçlü bayağı. Bunu işte Fizz counterlıyor. Neden Malphite mid bilmiyorum. Fizz olsaydı iyiydi.
Darbe. Neden koşuşturuyorlar?
Geliyorum oğlum. Geliyorum oğlum.
Yıkım.
Ne oldu erkek? Ha gel gel. Bak bak tiplere bak. <laughs> Deldim evleri. Aha, çok iyi. Bizde pusmuş bana ulti atıyor. Aynen kral. Hadi base'e git. Hadi bas ya hadi. Hadi lan. Aha Lee Sin'e bak. <laughs> Çok iyi ya. Hadi bas ya lan. Kes oğlum onu.
Yıkım. Harekete geçiyorum. Koruma. Koruma.
Niye böyle hızlı koşuyor?
Bu çok eğlenceli bir oyun. Yıkım.
Neymiş ya böyle? Aa ucunda kaldı. Aa ucunda kaldı abi. Ucunda kaldı. Anla ki. Tamam ben gidiyorum aga. Paramız iyi. İtem bitti. Buna bir kudurtayım biraz. Okey. Bota T P'lesek ölür müyüz? Deneyeceğim. Şöyle bir cimart atacağım.
Gidiyoruz. Darbe.
Bir cimart atacağım abi. Yen gelsin baba. Ulti geliyor. Ama bunların sesi çok ya. Malphite R'liyor ya. Bunlar on kişi bizi koşar keser.
Yıkım.
Bunlar şimdi sapık olur yüz kişi koşup gelecekler böyle.
Topuğum sabırsız.
Adam öldü.
Yıkım. Yıkım. Fırlat.
<laughs> Öyle şey bak. Aa, çok iyi. Tilt oldu herif. Canım az ya, kuduruyor. Şattan var ya. Oh diyor, keseceğim oraya anda şimdi diyor.
Koruma.
Okey gidelim abi. Bir de Rabadon mu çekelim ha? Bir nüfusu alalım bence. Bunlar M R kasıyor mu? Yok, Rabadon alacağım demiş. Bir nüfusu alayım ya. Rabadon pahalı arkadaşlar. Hemen önden Rabadon almak biraz şey oluyor. Zor bir item yani. Şöyle yapsak daha iyi. Şöyle de alalım, canımız da olsun. Malphite. Nga. Nga ağla Malphite. Inside Katarina kardeşim benim.
Evet, ben bir silahım.
Takım yine kötü galiba, aynen. Düzgün skor adam yok takımda. Yine tek başımıza oynadık oyunu ya. Bir de iki level gank yedim. Garip League of Legends ya cidden. Aa, vur oğlum. Öldüremez ki. Bizde damage yok. Ölecekler. Ben güçlüyüm ya. Bana güvenip oynaman lazım. Şu an ben yokum, oynayamazlar. Aa, blue buff yok. Ha, Warwick kalmış. Ha, tek yedi Warwick. Kral ya. iki level gank atan kralım benim. Uf, Mundo ne vuruyor lan?
Koruma.
Oh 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 oh. Oh oh, devam ol Mundo, devam ol Mundo.
Darbe. Yıkım. Yıkım.
Değmedi. Ucunda kaldı abi.
Onların neyin harekete geçirdiğini biliyorum.
Mundo'm öldü mü ya? Ulan Mundo. Mundo mu kestiler abi?
Darbe. Yıkım.
Yat lan! Yıkım darbe ha. Yat oğlum.
Darbe.
Öldü herif. Adam öldü usta.
Öfkeli. Darbe. Koruma. Yıkım.
Ben bir şuraya gideyim mi?
Yıkım.
Abi G G V P. Güzeldi. Eğlendim bayağı. Orianna ya. Yıkım darbe yıkım darbe. Ama harbi şampiyon çok iyi. Ya bu kadar camp'e rağmen tutamıyor çünkü çok rahat farm yapıyor. Ve hani lane push'undan ziyade fight'lar da çok güçlü. O yüzden tutamıyorlar şampiyonu. Orianna ne yapıyoruz abi? Bol bol Orianna oynuyoruz. Çünkü güçlü şu an, en güçlü mid. Aa, bakalım kaç vurmuşuz. Yüzde yok, kırk iki vurmuş. Bayağı falan. Bütün takım kadar vurmuşuz abi. Bu kadar güçlü. Görüşürüz. Bay bay.